Bunun gibi. Umarım alırım ben bunu ya. Tuzak atmış oraya. Kimse var mı orada? Var. Bana vurmayın lan. Biz bunu aldık mı lan? Aldık gibi şu an. Hadi aldım. Çok iyi abi. Şimdi Rebirth için bize ne lazım? Orangutini. O da mitik abi. Onu da buluruz. Şu an birini aldığımız efsane oldu bu arada. Artık sadece biriyle uğraşacağız. Şurayı bir daha toplayacağım. Şu an para da güzel gelmeye başladı. Güzel. Bir tane orangutini lazım. Bunu aldığımız efsane oldu. Aga bir şey değil mi? Çok zor bir yerden aldık hatta. En son köşeden buraya getirdim. Çok iyi. Tamam, gayet iyi oldu şu an. Ya kardeşim bir çıkar mısınız benim base'imden ya? Ne yapacaksın sen onu? Ne yapacaksın?